Yeni bölümden hepinize merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım bölüm izlerken keyifli güzel vakitler geçirebilirsiniz diyerek bölümümüze başlayalım. Abi fark ettiyseniz sol yukarıda bakın yutları basılı değil. Şuradan görüyorsunuz. Şimdi yutları basmadan e, sizlere biyologsuz hidra keseceğim. Onu göstermek istiyorum. Hemen ben şöyle bir tura gireyim. Hidra'yı keserken son canı sizlere karşınıza gelirim abi. Zaten yukarı bakarsınız anlarsınız yutları olmadığında. Şöyle karakterimi atayım çünkü burada saldırı markası var. Bu arada marka basılı, yutları basılmayacak, biyolog yok. Onun bilgisini vermek için kayda girdim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Eğer ki destek olmak isterseniz bir beğeni, bir abone ve yorum atarsanız beni desteklemiş olursunuz. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Evet, şunların da bilgisini vereyim. Ne basıyoruz ne basmıyoruz onları sizlere çok ufak göstereyim. Hocam özütü on ikilik basıyoruz. Kritik on ikilik, mavi şebnem doksanlık, delici ise on ikilik basıyorum. Bilginiz olsun. Onun harici balık vesaire kullanmıyorum. Bir de dostlar enerji kristali var yedilik. Onun harici hiçbir şey kullanmıyorum. Zaten şu arkadaşlar Hidra'dan düşüyor bildiğiniz gibi. Onun harici başka bir şey kullanmıyorum. Hidra'yı kesip karşınıza hemen geleceğim. Hasarımı göstermek gerekirse de yirmi, tam yirmi vuruyor. Bu arada şamandayım. on dokuzu çok nadir görüyor. Bu arada stun yedik. Umarım ha, patlamaz tur. Patlamıyor dostlar. Ha, on dokuzu da görüyor ama dediğim gibi çoğunlukla yirmi vuruyor. Bu arada ha, çok eksiğimiz var. Birazdan sizlere neler eksik neler yok onları da gösteririm. Ha, hasarı da göstermek istemiştim. Onun için bir kayda girdim. Hemen şöyle tur sonunda karşınıza geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar yutları basılı değilken hidramızı kestik. Bu arada saldırı iksiri de basmıyorum. Saldırı iksiri bassam daha fazla şekilde kesebilirim. Örneğin burada bir tane canavar kaybımız var arkadaşlar. Çiçek çocuklarından yukarıya giden saldırı değeri veren bitki var. Şu anda üzerimde o da olmadığı halde yani kesiyoruz. Tabii ki biraz canı az kalıyor. yüzde onlarda falan kesiyoruz ama yeterli oluyor hocam. Bu arada sandıkları almam lazım çünkü diğer karakterimin envanteri full dolu. Sandıkları toparlayıp hemen karşınıza geliyorum. Hocam bir de hatırlarsınız iki tane goblinimiz vardı. Goblin'le A F K farm yapmaya devam ediyorum. Ancak çok bir getiri sağladığını söyleyemeyiz. Ama gene günlük bir buçuk won iki won karakter başı getiriyor arkadaşlar. Sargı bezi artılı yüz on bir tane olmuş. Bu arada bunlara bir kuşak çözmek gerekir ya. Büyük ihtimalle bunları bir kuşak çözerim. Ellerine bir saldırı ziya çözerim. Karakter daha fazla düşürebilir. Hocam bir tanesi sargı bezi artılı düşürüyor yüz on bir tane. Yanındaki karakterlerini E T P yapmaya devam ediyorum. Diğer karakterim ise burada hem level kasıyor arkadaşlar hem de ork dişi kasıyor ama ork dişinin pek verimli geçtiğini söyleyemeyiz. otuz beş tane kasmış. otuz beş hem para yapıyor burası. Yeni de geldim bu arada. Hani tabii ki onda bir etkisi var ancak çok da verim alamıyoruz. Çünkü tanesi bir hem para yapıyor. Çok da bir şey kazandırmıyor bizlere ama bu karakterle planlarım bildiğiniz gibi her yeri test etmek olacak. Diğer karakterim büyük ihtimalle sargı bezinde kalır. Çünkü şu anda düşük seviyelerde. Yohara katmanları hariç en güzel parayı sargı bezi artılı getiriyor. Direkt o karakterimi sargı bezi artılı yazılacağım. Bu karakteri ise farklı farklı yerlerde kullanmaya çalışacağız. Şimdi bugünlük ork dişinde kalsın. Ondan sonra büyük ihtimalle şeytanın hatırası artılı kasmaya gideceğiz. Bu arada sizlere süresini de göstereyim. bir Birisinin yirmi iki günü kalmış diyebiliriz. Diğerinin de yirmi günü var tam. Ya bakalım yirmi günden olabildiğince bunlarla won kasmak amacımız olacak. Bunları daha şu ana kadar kastıkları hiçbir itemi satmadım. Artı basmaları satmadım. Belki bu bölüm veyahut da ondan bir sonraki bölüm sizlere toplamda on günde kaç won kazanmışız Vayne'den aktarmaya çalışacağım. Şu anda toplamaya devam ediyorum artı basma itemlerini. Neyse, uzun lafın kısası bu karakter biraz daha kasılsın burada. Yeni günden merhaba abi. Şöyle hidraları sattık. Son on beş hatta on altı tane kalmış. Bunları da beraber açalım dedim. Bir tane metal çıkarsa bu arada zararı yok. Belki artıya bile geçeriz. Bakalım, mavi incile başladık. Protein lokması, liderin notları, beyaz inci. Bir tane geneler verdi. Süs taşı. Abi çok kötü gidiyorsun bu arada, haberin olsun. Taş sanatı, taş sanatı, protein lokması, zihin taşı. Bir tane kuşak verdi. Güzel. Kötü ruhu, güzel. Evet, birazcık toparladı hocam burası. İkinci sekme daha güzel oldu. Şöyle general. Hadi bir tane metal ve kutsama. Protein lokması rastgele sandığı. Hocam ne yazık ki derken derken oynadı ki dur Emrem erken konuşma dedi. Bir tane metal, bir tane kuşak, iki tane kötü ruh ile beraber hocam burası her türlü artıya geçer. Hatta bir tane kuşağım vardı, o neymiş? Aynen, bunu da beraber deneyelim. Şimdi beyler bayağıdır video gelmiyor. Bu video geldi bilmiyorum geleli kaç gün olacak da bundan bir önce bir on günlük falan video atamadım. Daha doğrusu hani işten dolayı zaman olmadı çok fazla. Video montajlayamadık. Yeni sunucu falan da geldi bu arada, or- oraya da giremedik. Şimdi aklımda bir fikir yok. Hidra Farm'ı atıyorum habere sizlere. O yüzden Hidra Farm'ı da artık bir süre sonra videolar hep aynı tekrarladığı için kendini daha da fazla Hidra Farm atıp sizleri de sıkmak istemediğim için videolar gelmiyor. Bu arada şöyle vurduk. Çok güzel hocam, geçti. yirmi yemiş gelmedi bu arada. Zaten yirmi yemiş gelmezse diğer hepsinin fiyatları aynı. Bir yandan A F K farmını devam ettiriyorum. Kafama göre bir oraya bırakıyorum, bir oraya bırakıyorum. Sizlere ben hangisinin daha çok getiri sağladığını göstereceğim. Onun harici Hidra bile dönmüyorum iki üç günden beri. Şimdi artık bugün içerisinde tekrardan bir Hidra farmına başlayacağız. Bakalım neler olacak. Sanırsam şu anda üzerimizde dört yüz on nakit para var. Bir de pazar kurduk. Pazarımızda da altı yüz yedi yüz onluk itemler var. Tabii ki gitmesi gerekiyor. Bakalım hocam, ben şöyle bir genel toparlayayım sizlere. Çünkü dediğim gibi dört beş günden beri video çekmiyorum. Şu anda en son ne çektiğimi ben bile unuttum. Hem bir toparlayalım hem de beraber bir görelim neyimiz var neyimiz yok bakalım. Şimdi gelelim A F K serilerimize. İlk başta sizlere süreyi göstereyim. on sekiz gün altı saati kalmış. Seviye elli dört level oldu. Bunu birazdan buz topu ve buz küresi çıkarmak için su andağına götüreceğim.
Şu anda arkadaşlar bunun üzerine para edecek ne var sizlere göstereyim. Ben yılan kuyruğu artı artık para etmiyor. Bir zamanlar en değerli artı basma itemiydi. Şöyle hocam yüz elli dokuz tane yüz altmış tane örümcek bacaklarımız var. altmış yedi adet ork dişi var. Bu arada başlangıç kitapları para bile etmiyormuş. Şu altı yüzlüsü belki bir won para edebilir. Onun harici şöyle hocam bakıyoruz neyimiz var. İşte yirmi beş tane kor yapmışız. İşte burada savaş sanat kitapları vesaire falan var. Bu karakter bu hocam. Şöyle bir tane bir buçuk K P'li kolye düşürdü. Çok da ekstra bir şey yok. Bir tane şöyle bir K P'li kolye düşürdü. Bu karakter burada kasıyor. Şu yükü yüzlensin, ondan sonra bunu soğandan götüreceğim. Şimdi şunu söylemek istiyorum. En güzel parayı bu arada soğan farmı bırakıyor arkadaşlar. Sargı bezi artılı çok güzel para getiriyor. Tanesi üç M'den üç buçuk M'den gidiyor. Hatta ilk başlarken beş M'di tabii ki herkes Vayne olduğu için piyasa birazcık düştü. Bir de yeni sunucu geldiği için herkes oraya gittiğinden dolayı piyasa birazcık düşüşte. Ama yine de güzel para getiriyor diğer artı basmalara göre. Şimdi hocam seksen altı tane sargı bezi artı var sanmayın. iki yüzden de bu iki yüz seksen altı oldu ve burayı ilk defa boş aldım. Bir günden beri kasıyorum. Çok güzel kasıyor bu arada. Hatta sizlere şöyle bir iki saatlik dilimi göstereyim anlayın. on yedi gün bir saatimiz var. iki saat sonra ben sizlere kaç tane sargı bezi artı kastığını göstereceğim. Onu da e, beraber bir görelim. Şu anda seksen altı adet var. Bakalım iki saat sonra kaç tane kasacak. Evet şöyle pazar çarımıza geçtik. Hemen hocam pazar çarımızdan sizlere dükkanı göstereyim. Şöyle dokuz won gördüğünüz gibi üzerimize para var. dokuz buçuk won'u zehri sattık arkadaşlar. Hatırlarsanız iki bölüm öncesinde bir zehir almıştık artı dokuz. Onu sattık. Şöyle pazar hızlısından sizlere gösteriyorum. Sizler durdurup bakarsınız. Bu pazar şu şekilde giderse sekiz yüz won yapar. Ancak sekiz yüz won tabii ki hepsi aynı fiyattan gitmez. Birazcık fiyatlarını düşürmek gerekir. Ama yedi yüz won çok rahat bir şekilde buradan para kazanabiliriz. Dostlar merhaba, yedi günden beri video çekmiyorum. yedi günden beri sadece gidiyorum. Yapabilirsem E T P yapıyorum. Otomatik farmı bırakıyorum. A F K farmına bırakıyorum. Pazara bakıyorum. Bir de arkadaşlar biyolog veriyorum. Bu aralar birazcık moral motivasyon düşük. Çünkü izlenmeler olsun, beyinler olsun. Bir de yeni sunucu geldiği için herkes orayı izlediğinden dolayı arkadaşlar. Yani çok da motivasyon olmadığından dolayı video çekesim gelmedi. Hydra farmında birazcık ara verdim. Çünkü yaklaşık iki aydan beri sadece Hydra farmı yapıyordum. Hydra farmı da birazcık sıktı. yedi gün aradan sonra artık Hydra farmı açlığı doluştu. Hydra farmına tekrardan başlayacağız. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. İki tane Vayne'imiz vardı hatırlarsınız. Vayne'lerimizin birisinin on, birisinin dokuz gün süresi kaldı. Üzerimizde yüz kırk yedi adet kor var arkadaşlar. Kasabildiğim kadar kastım. Ben bunları açayım. Enlerde karşınıza geleyim. Evet, altyapımız üç elmas, dört yakut, üç yeşim, iki safir, beş grana, iki onyx. onyx'e başladım hocam. bir de bir. Güzel. Grana yandı. İkinci granayı vurduk. Geçti. Üçüncüyü vurduk. Yandı. Olsun, sağlık olsun. Bir tane safir yaktık. Yeşim yandı.
Yeşim yandı. Hadi bakalım ikide iki yakut inşallah. Ne yazık ki ikide iki olmadı. Güzel bir yakut almamız da okey yani. Çoktan iyidir hocam. Bir de elmas istiyorum. Elması geçirdi. Gayet güzel hocam. Şöyle bir elmas bir elmas vardı. Bu Goblin'den gelme bir elmas. Bir elmas, bir yakut, sıfır yeşim, sıfır safir, bir grana, bir de on x aldık. Allah bereket versin. Fena sayılmaz hocam. Burayı bir total olarak hesaplayacağız birazdan. Diğer hesabımızda da toplamda doksan dokuz tane var. Bunları da açıp geliyorum. Evet hocam bu da bitti. Şöyle üç on x, üç grana, üç safir, bir yeşim, üç yakut, bir elmas. Tabii ki bunun altyapısında bir elmas, bir tane yakut, bir tane de yeşim vardı. Zaten yeşim hiç geçmemiş ya da safir mi vardı arkadaşlar? Bilmiyoruz. Vuruyoruz şöyle hocam ilkinden. Yani ne yazık ki elmas yandı. Yakut vermedin. Yakut. Güzel bir yakut aldık. Yakut aldığım sürece inanın ki tabii ki diğerleri önemli ama yakut hocam. Yani bu farmı yapıyorsan yakut alacaksın buradan. Yoksa bu farm seni üzer. Şöyle bir gran aldık. Bir de on x aldık. Güzel hocam, bunun altyapısında bir on x varmış. İyidir iyidir. Şunları ben bir aktarayım geleyim. Evet şimdi gelelim artı basmalara. Artı basmalarda neler kastık, neler var toplu şekilde ben hepsini sizlere tek tek göstereyim hocam. Şöyle gelelim, envanteri olabildiğince toparlamaya çalıştım. En temiz hali bu oluyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada işte savaş sanatları olsun, dönüşüm kitapları olsun, işte madencilikler var. O burada var mı? Madencilik burada yok ama arkada var. Bitkilerimiz bu şekilde iki yüz ay ışığı kasmış arkadaşlar ay ışığı etkinliğinde. Şöyle arka sayfaya geldiğimiz zaman yetmiş dört tane kutsama kağıdımız var. iki yüz uçan çiçeği burada yine aynı şekilde var. yüz on dokuz tane ay ışığımız var. Sargı bezi artılımız yüz tane burada var. Bir de şöyle iki yüzü burada var hocam. Toplamda üç yüz tane kasmışız. Onun harici ben sizlere sadece değerli itemleri söyleyeceğim. Yani bunlarla üç beş emlik itemler toparladım. Küreler on eder tanesi elli em hocam burada yap. Yine aynı şekilde savaş sanatlarımız burada var. yirmi bir tane lanetin kitabı var. Arkaya geçtiğimiz zaman yine dönüşüm küreleri bizleri karşılıyor. Bir tane şöyle on şeytanlı var. Bir tane yirmi mistik var. Bunu beraber çıkarmıştık. on beş şimşek, bir K P'li, bir tane beyaz altın kolye, bir K P'li amatist bileziği var. Madencilikler burada. Buradaki artı basma değerli olarak yetmiş üç tane kırmızı domuz kurdele, tanesi dört M'den gidiyor. Onun harici hocam var mı? Bunlar da dediğim gibi arkadaşlar gider yani elli M altmış M'den gider. Geldik en son sayfaya artık. Beyaz bayrak para ediyordur büyük ihtimalle ama ne kadar ediyor birazdan beraber bakarız. Altın define sandığımız var. Buz topu iki yüzü şurada var. Bir de elli beş tane de burada var hocam. Bunlar da toplamda üç won'dan gider. O şekilde sizlere söyleyeyim. Onun harici başka ort işimiz var seksen dört tane. Örümcek bacağımız var iki yüz elli tane. Bir de sargı bezi artılı iki yüzü burada var. Onun harici değerli bir artı basmalar yok. Diğerleri hani iki M, üç M, beş M çek artı basmalar. En değerleri sargı bezi, buz topu, örümcek bacakları, ort dişi ve lanet kitabı diyebiliriz. Geri kalanlar üç beş M ediyor. Evet, toplam hasılat bu şekilde. Hatta şunları da sizinle beraber açalım. Bakalım içerisinden güzel bir şey çıkarsa ben sizlere göstereyim. Evet, hatırlarsanız en son bir on bir günlük pazar kurmuştuk. Şöyle pazarımızda satış var. Beraber bakalım. Hocam yüz doksan beş wonluk satışımız var. Pazarımızda bu arada üç günü kalmış. Yani dokuz günden beri aslında arkadaşlar oyuna girmiyormuşum. Şöyle hocam toparladım. Buradaki çoğu item satıldı. Zaten pazarın son hali sizlere sanırsam bir on yirmi saniye önce falan gözükmüştür ne oldu. Toplamda üç yüz yirmi dört won, üç yüz yirmi beş won paramız burada birikmiş. Bir tane hançerimiz duruyor. Bir de şu zırhların da gitmesi lazım artık bir an önce. Bakalım bunlar da artık yavaş yavaş gider. Olmadı fiyatlarını düşeriz. yüz doksan beş won hocam hançer satılmış. Güzel para. Buradaki en son durumda bu arkadaşlar. Başka bir şey aktarabileceğim yok sizlere buradan. Bir de şöyle elimde suradan kalan birkaç tane simya vardı arkadaşlar. Onları da şöyle aktarayım. Bir tane yeşimimiz var. Bir tane yakutumuz var. Bunlar hocam hep çok güzel para. İki tane de elmasımız var. Hemen şunları da aktarayım. Bunları da pazara kuralım. Evet canlar, şimdi üzerimizde ne kadar çok para edecek eşya varsa hepsini toparlıyorum. Hatırlarsanız şaman karakterimizde iki yüz yirmi won para vardı. Hatta şöyle üzerimde varmış. Onu da hemen aktaralım şöyle üzerimize hocam. Üzerimizdeki tüm para edecek eşyaları aldım. Hatta şurada iki tane metal kalmış. on sekiz tane kötü ruh kalmış. Bunları da alalım hocam. Şöyle hemen kabule basalım. Bakalım totalde kaç wonumuz olacak. üç yüz yirmi dörtten beş yüz elli bir won'a kadar yükseldik. Bitti mi? Bitmedi. Birazdan geliyor. Son nakit paramda Sura karakterimde vardı. yüz elli won'lu hocam şu şekilde aldığım zaman yedi yüz won'ları geçtik. yedi yüz won'ları geçtik ki bitmedi. Bitmedi hocam. Şöyle bakın, iki elmasımız, beş yakutumuz, bir yeşim, üç tane efsanevi, iki tane safir, üç grana, dört tane de on x'imiz var hocam. Buradan da bir hemen hesaplayayım geleyim arkadaşlar. Yalan olmasın. Toplamda yüz won da buradan geliyor dostlar. yüz won acayip güzel para. Bu pazarı aktif hale getirdik. Şimdi arkadaşlar satış olsun. bir K won'a ulaşalım. Ondan sonra hakkında bir fikir var. Onunla beraber güzel bir seriye başlayacağız. İlk başta şunların hepsi bir gitsin. Ondan sonra karşınıza geleceğim. Dostlar normalde kayıt çektim aslında. Won'u üzerime aldım. Ancak sesi bakmamışım Steam'den. Ses gelmiyormuş sizlere. Sizlere hemen aktarmak istiyorum. Şöyle üzerimize gördüğünüz gibi dokuz yüz yetmiş won'dan bir fazla para bulunuyor arkadaşlar. Zodiac kılıcımız ve bütün simyalarımız gitmiş. Onları ilk başta size bir göstereyim. Burada bir tane soylu hançerimiz vardı. O da gitmiş yüz yetmiş won'dan. Toplamda buradan iki yüz yetmiş won para geldi bizlere. Bir K won'lara çok rahat bir şekilde ulaştık. İşte üzerimize iki tane büyülü metal olsun. Onun harici işte buradaki zırhlar, eldiven, titan kalkan olsun, sert deriler olsun, kuşaklar. Bir K won hatta bir nokta iki won'u çok rahat bir şekilde geçiyoruz. Abi sizlere yeni seri duyurmak istiyorum. Halihazırda bildiğiniz gibi hemen şöyle bir ninja karakterime geçeyim. Hocam bildiğiniz gibi ninjamızda çok rahat bir şekilde Hydra farmı yapıyoruz. Normalde aslında benim hedefim iki hesap Hydra yapmak olacaktı. Bu karakterle hatta bölüm başı hatırlarsanız Yutnari basmadan kesmeyi başarmıştım. Ancak dostlar Yutnari depoya konulmadığı için ne yazık ki bunu birazcık ertelemek zorunda kaldık. Tabii ki bu sırada boş durmadım ben, geldim hocam biyologdan. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Tugis tabelası baya on iki tane verdik. Az kaldı yani yarı yarı gitti diyebiliriz.
on sekiz tane daha verdiğimiz zaman da artı on canavar daha gelecek ve bu karakter çok rahat bir şekilde, hatta hani özüt vesaire basmadan Hidra kesebilecek, yani sıfır masrafla Hidra kesebilecek bir karakterimiz olacak nice karakterimiz. Peki bir K won ile ne yapacağız? Yeni serimiz nedir Emre diye soracak olursanız. Şimdi hocam kameradan siz görmüyorsunuz. Bakın burada iki tane şaman var. Birisi şampiyon bir, bir tanesi yüz on beş level. Bu yüz on beş level benim Hidra'ya girdiğim şamanım. Bildiğiniz gibi bunun ejderha yardımı G yedi, bir de liderlik var arkadaşlar. Bir de simyası var ancak simyasını kullanmıyoruz. Ama bu karakterimin de ejderha yardımı G yedi. Şimdi hocam bu karaktere girdim, hemen şöyle becerilerine geliyorum. Görüyorsunuz Grand yedi. Yani bu da çok rahat şekilde Hidra karakterimizin yanına gelip onunla beraber Hidra kestirebilecek bir güçtü. Sadece hocam bunun ilham ya da liderlik bir ikisinden birisini yükseltmemiz gerekiyordu. Sanırsam liderliği yükseltmemiz gerekiyor. E zaten kastığımız savaş sanat kitapları var. Onları bu karakterimizde kullanmaya başlayacağız yavaştan. Hemen bu karakterimden çıkışımı attım. Asıl karakterimize geldik. Hocam gördüğünüz gibi yüz on beş level bir şamanımız var. Hidra'yı keserken yanımıza gelen şaman arkadaşlar. Bunun skill'leri berbat hocam. Hani üzerinde skill bile yok. Hani M bir, M bir, M iki ve Grand yedi. Bu da hatta on yedi gördüğünüz gibi. Seviye yüz on beş. Ama bununla şöyle bir güzellik var. Karakterin hocam simyaları hazır. Yani şöyle size hızlısından göstereyim. En azından bir Misimat set var. Erken aşamada bizim işimize çok yarayacak yani bu Misimat set. Özellikle buraya won kaçırmayacağımız için bir K won'la güzelce ilerleyebileceğiz. Tabii ki ilk başta bir becerilerini hepsini bir perfect yapmamız gerekecek. Ondan sonra atını almamız gerekecek. Atını yirmi bir. Ondan sonra daha da fazla yükseltmemiz gerekecek. Şöyle biyoloğuna geldiğimiz zaman bakalım biyolog hocam neredeymiş. Bu spawn'a geçmişiz. Yavaştan da bunu ilerletmeye başlayacağız. Zaten karakterimizin dört envanteri açık. Onun harici artı bir buz tılsımımız var. Bunu bir yediye ekleyelim hatta birazdan. Hocam bir K won ile bu karakteri güçlendireceğim. Anahtar birazcık tabii ki zor olacaktır ama bakalım deneyeceğiz. Olur mu olmaz mı onu beraber test edeceğiz. Beraber göreceğiz. Bir yandan Hidra girerken de bir yandan bu karakterimle beraber metin farmlara başlayacağım. Emre metin ne alaka diye sormayın arkadaşlar. Şöyle bir plan kurdum kendi kafamda. Hocam bu karakteri olabildiğince müzevi ve kötü ruh kovma kartı almadan kendim kasa kasa metinlerden düşüre düşüre bu karakterin skill'lerini perfect yapmaya çalışacağım. Umarım başarılı oluruz. O yüzden ilk başta bir eline çan, berserkerli bir kaskımız olacak. Canavarlı zırhımız olacak. Ona göre hani metin hasarı yüksek bir karakter olacak. O yüzden ilk başta bir atını yirmi bir level yapmamız gerekecek. Benim düşüncem hocam bu şekilde bir karbon ile bu karakteri güçlendirmek, bir karbon ile karakteri en azından Yohara katmanını hazırlamak olacak. Sizlerin fikirlerinizi de merak ediyorum. O yüzden yorumlar yazarsanız bir karbonu nasıl değerlendirebiliriz, onu da yorumlar yazarsanız çok sevinirim. Bölüm birazcık kısa oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi birazcık moral motivasyonu düşüktü. Bu bir karbonla beraber, yeni şamanla beraber inşallah güzel videolar gelmeye, hızlısından gelmeye, serisinden gelmeye devam edecek. O yüzden yorumları sizleri bekliyorum. Bir de desteklemek isterseniz dört bin aboneye sadece elli kişi kaldı. Bir abonelik bir beğeni alırım. Teşekkürler buraya kadar geldiğiniz için. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.